Merhaba arkadaşlar. Işıl ışıl bir cilt için neler mümkün diye sordum ve bu sorunun cevabına uygun çalışmaya başladım arkadaşlar. Araştırmalarımı da yaptım ve evimizde kullanabilecek olduğumuz malzemelerle cildinizi ışıl ışıl parlak bir hale getireceksiniz. Ben de buradayım bu arada. <laughs> Neredesin diye merak edenlere ben de buradayım. Şimdi yaz günlerinin vazgeçilmez meyvelerinden bir tanesi olan kirazımız. Evet. Şahane kirazlarla hem yemekten çok keyif aldığımız kirazı şimdi bunu cildimizde uygulayacağız. Cildimizde parlak, pürüzsüz bir cilt hali getirebilmek için bir maske, bir çalışma hazırladık. Bunun için neler mümkün? Ve kirazımızı alıyoruz. Ben bu şekilde ayarladım. Çok fazla bir ürün kullanmayacağım. Sadece 2 tane kirazı ezeceğim arkadaşlar. Şimdi kirazın cildimizi gerginleştirici özelliği var. Parlaklaştırıyor, lekelerden arındırıyor. Bu şekilde çatalla eziyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Aslında biraz ben sert seçmişim. Siz biraz daha olgun kirazlardan, hani ekranda da güzel gözüksün diye güzel kirazlardan seçtim açıkçası. Ama sizler olgun kirazlardan tercih ederseniz daha iyi olacak arkadaşlar. Bu şekilde eziyorum. Mümkün olduğunca ezmeye çalışırım. Eğer isterseniz hani ben 2 tane kirazla gösterdim. Biraz daha fazla yapabilirsiniz. Evdeki birkaç kişi de aynı maskeyi uygulayacaksa eğer, ev ahalisi daha fazlaysa sayıyı arttırabilirsiniz ve blender kullanabilirsiniz öğütmek için. Bu şekilde iyice suyunu çıkartıyorum, eziyorum. Ve ikinci evimizde yine kullandığımız bir malzeme arkadaşlar, bir kaşık yoğurt kullandım. Süzme yoğurt da olabilir, market yoğurdu da olabilir. Bu şekilde bunları birbirine karıştırıyorum arkadaşlar. Yoğurtun da cildimizi güzelleştirici etkisi var arkadaşlar. Yani aslında yemekten çok keyif aldığımız, bize sağlık veren tüm gıdaların cildimize de kullandığımızda cildimizi de güzelleştirip, pürüzsüz hale getirip bizi gençleştiren, daha canlı, daha dinamik bir yüze, cilde kavuşmamızı sağlayan bir özelliği var. Bu şekilde karıştırdım arkadaşlar ve muhteşem Doğal balımızı da uyguluyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da bal uyguluyorum. Bal da cildimizi nemlendirecek arkadaşlar. Ölü hücrelerden arındıracak. Cildimizi berraklaştıracak. Kan akışını da hızlandıracak. Eğer cildinizde sivilce ve akne izleri varsa bunlardan kurtulmuş olacaksınız. Bazen doğum lekeleri oluşuyor. Bu lekelerin de giderilmesinde destekleyici olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar benim kendimin uyguladığım, beğendiğim, uygulamaktan da keyif aldığım çalışmalar ve bu şekilde sizlerle de paylaşmaktan dolayı çok mutluyum arkadaşlar. Bunların hepsini araştırıyorum, kendim de uyguluyorum. Sonra da sizin karşınıza sunuyorum. Şimdi öncelikle şu şekilde sütümüz var. Elimi temizliyorum. Bu uygulamayı da mutlaka akşamları yapalım arkadaşlar. Çünkü bu yaptığımız çalışmalar cildimizde cilt tonunu açıcı, cilt lekelerini açıcı özelliği olduğu için şimdi ölü derileri üzerinden kaldıracağız ki alttan canlı ve güzel parlak deriler gelsin ve bizi gençleştirsin. O yüzden akşamları yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunu da haftada bir yapabilirsiniz. Bazen hani haftada 2, yani 3 günde bir ya da 4 günde bir gelecek şekilde haftada 2 defa da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yaz döneminde olduğumuz için güneş ışınları çok dik geldiğinden dolayı ve güneş ışınlarının leke yapma özelliğinin fazla olduğu zamanlarda olduğumuz için akşamları yapmanızı tavsiye ediyorum ben. Kendim de çünkü öyle uyguluyorum. Bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Masaj yaparaktan, şöyle göstereyim. Masaj yaparaktan cildime uyguluyorum. Bu uygulamada gözaltı çukur kısmındaki o ince derilerin olduğu kısma uygulamayın. Orası hassas bölge. Bu yüzden o hattı boş geçiyoruz. Tüm yüz, boyun, dekolte kısmını uygulayabilirsiniz. Çünkü balın güzelleştirme etkisi var, yoğurdun güzelleşme etkisi var. Eğer dekolte bölgesinde yaşlanma belirtisi olan lekeler varsa onları da açacağı için kiraz bu anlamda bize fayda sağlayacaktır. Bu şekilde masaj yaparak cildimizde bekletiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 20 dakika, maksimum 30 dakika bekletebiliriz ama 20 dakika yeterli bir süredir. Bunu sonrasında ılık suyla yıkayıp arkasından soğuk suyla yıkıyoruz ve cildimize uygun bir serum ya da nemlendirici kullanarak yatabiliriz arkadaşlar. Aradaki farkı gördüğünüzde sizler de inanamayacaksınız. Çok güzel bir etki sağlayacak sizlere. Uygulamanızı tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olun, beni takip etmeye devam edin ve bugüne kadar videolarımı beğendiğiniz için, izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum, minnettarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.